Evet. Pasinlerin Yastıktepe köyünün Kireçli mezrasından şöyle saat onda yola çıktık. At ile yaklaşık bin dokuz yüz elli metre seviyelerinden üç bin civarına gideceğiz. Bugünkü yolculuğumuz at ile. At ile yolculuk. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Kiminle gidiyoruz? Rodin'le. Evet, asıl ismi Mehmet. Onunla şöyle bir gideceğiz bakalım. Meşeleri aşıp kalıcı karların olduğu yerlere kadar gideceğiz. Evet. Çayırlar boyunca, yeşillik alanlar boyunca ilerliyoruz. Evet, mor çiçekler arasından yürüyoruz. iki bin seviyesini geçtik. Şöyle güzelliklerin içerisinden, ağaçların altından, meşelerin içerisinden, tabii ki ay, etrafta çize çize, kollarımızı çize çize gidiyoruz. Müthiş yerler.
İşte çıkacağımız zirve orası.
Neresi?
Aha bak ileride.
Evet. Rehberim Rodin'le Kireçli komundan, Kireçli mezrasından. Burası, adı ne buranın?
Karagül'ün.
Evet. Bu derenin adı neydi?
Bu dere misin?
Evet, Şeytan Deresi mi?
Şeytan Deresi.
Evet, Şeytan Deresi'nden zirveye yolculuğumuz devam ediyor Yastıktepe Yaylası'na. Zirvenin adı neydi?
Zirvenin ismi Şeytan Deresi işte. Buraların ismi hepsi Şeytan Deresi.
Evet, Şeytan Deresi ve zirvesi. Bakalım. Evet. Yaylaya doğru tırmanıyoruz. Atımız gayet güzel. Biraz tabii asi bir at. Bakalım. Yaylanın zirvesine çıkabilecek miyiz? Muhteşem. Güzel yerler. Devam edelim. Gezmemize devam ediyoruz. Bir saattir e, mezardan çıktık. Karşıda görünen Hasankale, yani Pasinler Ovası.
Daha karşıda Karga Pazarı dağları. Geldik şöyle bir çeşmeye, su kaynağına. Rodin bana su dolduruyor. Evet. Doldurdun mu?
Evet.
Hiç bana da getir.
Tamam işte.
Şöyle atlarla geziyoruz.
Çok soğuk.
Değil mi? Buz gibi.
Hocam ya.
Evet, hadi gidelim. Evet, derelerden, dağlardan, tepelerden devam ediyoruz. Zirveye doğru. Kar görmeden dönmek yok. Gezimize devam ederken ee, bir ara verelim dedik. Mola verelim. Atlarımız biraz yoruldu. Bir buçuk iki saattir yürü geziyoruz atlarla. Evet, muhteşem sular. Şeytan Deresi dediğimiz kısım. Erzurum Pasinler ilçesi Yastıktepe Ketvan köyü yaylası. Müthiş bir doğa. Evet. Her hafta farklı bir doğada böylece geziyoruz. Ortam oldukça güzel. Yükselmeye devam ediyoruz. Zirveye halen var. Şöyle atımızla bayağı dik bir arazi. Tırmandıkça tırmanıyoruz. iki bin dört yüz seviyelerindeyiz. Evet, ışkınlara rastladık. Müthiş. İçerisinde taze olanlar da var.
İşte taze.
Evet. Zaten çiçeklerinden hangisinin taze hangisinin olmadığı belli. Bu tür yerlere giderseniz kuzeye bakan yamaçlarda bu tür şeyleri arayın. Çünkü güney yamaçlarda pek yoktur. Biraz daha soğuk olması gerekiyor. Evet, yükseldikçe yükseliyoruz.
Evet, karşıda Pasinler. Evet, ışkınlara rastladık. Oldukça taze. Haziran'ın yirmi beşine doğru olmasına rağmen oldukça taze. Şöyle atlarımızla geldik. Atlar da yoruldu. Karşıda ise Pasinler. Hasankale. Evet.
Tamam.
Ben inmek zorunda kaldım. Niye diyeceksiniz? Çünkü e, zor aşılmaz bir noktaya geldik. Bakalım buradan geçebilecek miyiz? Kar var. Tabi burada atla gitmek tehlikeli oldukça. O yüzden indim. Atı çekip gideceğiz. Bakalım geçebilecek miyiz?
Dur atı orada bırak sen git.
Evet. Zorlu noktalardan geçiyoruz. At ile. Vay be. Gel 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 gel. Gel lan gel. Evet. Zor noktalar. Geçersin gel ya. Atla birlikte kayarsan dereyi boylarsın ha. Hadi. O şekilde gelmen çok tehlikeli ama neyse. Evet, zirve görünmeye başladı. Yaklaşık üç bin metre olması gerekiyor. Evet, şöyle Pasinler ovasına doğru. Evet, ben attan indim. At biraz yoruldu. Beni taşıyamayınca artık inmek zorunda kaldım. iki bin yedi yüz metre seviyelerine ulaştık. Nihayet karların olduğu yere vardık. Fakat daha üste doğru gideceğiz. Muhteşem bir manzara. Evet, iki bin sekiz yüz metre seviyelerinde otlayan inekler. Bunların etleri, sütleri nerede lezzetli olur şimdi. Evet, atlarla gidiyoruz. Atların kişnemesi bu arada.
Evet. iki bin sekiz yüz metre seviyelerinde böyle inek otarıyorum. Vahşi Doğu'nun ee, inek çobanı. Böyle bir buradan karın üstünden de bir böyle bir manzara. Evet. Kapat. Ee, evet. Erzurum Pasinler Yastıktepe Yaylası'nda iki bin sekiz yüz metre seviyelerinde geziyoruz. Tam zirvede, karın bulunduğu yerde, kar sularının aktığı yerde inekler otluyor. Muhteşem bir manzara. Pasinler Ovası, Hasankale Ovası ve Erzurum Ovası ayaklarımızın altında. Kuzeye doğru tabii ki bunlar. Aras Nehri'nin geçtiği noktaları görüyorsunuz. Bu kısım Aras Nehri'nin oluşturduğu alan. E, tektonizmanın bulunduğu, oluşturduğu bir yer. E, güney taraf ise Tekman, Hınıs, Varto tarafı olarak biliniyor. Muhteşem manzaralar işte görüyorsunuz.
Çek.
Muhteşem kar ve hayvan manzaraları. Erzurum Pasinler, Yastıktepe Yaylası, Tekman Yaylası. Kendimi Colorado dağlarında hissediyorum. Vahşi Doğu'nun vahşi çobanı. Tamam, gelme, fotoğraf çek. Çok yüksek noktada olduğumuz için odun yok. Yalnız sığır kuyruğu bitkisinin kurumuş gövdeleri bulunuyor. Şöyle şunları koparıp çay yapacağız. Çayımızı zirvede yapacağız. Evet, Erzurum Pasinler Yastıktepe Yaylası'ndan üç bin metrelerde çay. Muazzam bir şey. Evet, Yastıktepe Yaylası'ndan üç bin metrelerden çay yaparken kuzeye doğru Pasinler, Hasankale, kuzeydoğuya doğru Horasan ve Köprüköy, Ağrı tarafı, doğuya doğru tabii ki. Şöylece batıya doğru da kuzeybatı diyelim. Erzurum, Evet, şöylece güneye doğru geldiğimizde güneybatı ve güneye doğru da tabi buradan görünmüyor. Hınıs, Varto, Muş, Bingöl tarafı oluyor. Evet, nihayet zirve noktasına geldik. Atlarımızı bağladık. Şöylece daha sonra zirve noktalardan Erzurum, Pasinler, Hasankale, Horasan Ovasına, Ovasına nazır çayımızı yapıp bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Evet, Karaçay'dan da çay. Evet, üç buçuk saatlik tırmanıştan sonra zirveye vardık. Çayımızı yaptık. Diğer zirveleri geziyoruz. Ee, az önce şu bulunan noktadan yukarıya doğru yürüdük. Ee, zirvelere vardık. Köyün olduğu yerden. Zaten köyün e, Hasankale ile bağlantısı, bağlantı olan yolu da şurası. Böyle doğuya doğru Hasankale'ydi. Batıya doğru da Erzurum bulunuyor. Zirveleri yavaş yavaş dolaşıyoruz. Kuzey yamaçlarda kar kalıntıları halen bulunuyor. Haziran'ın yirmi beşi civarı olmasına rağmen. Aradığım ışkınların kaynağına vardım. Yaklaşık iki bin sekiz yüz metrede. Ancak bu kadar yüksekte bulabildim. Buna rağmen yine de zamanı geçmiş gibi görünüyor. doksan iki doksan üç yıllarında civarlarda bir ziyaret dönemindeydi. Şöyle aşağıya doğru zaten Yastıktepe köyüne gidiyor. Karşı taraf e, Hasankale, Pasinler. E, batıya doğru da Erzurum. Bu civarlarda e, ömrümüzün bir kısmı geçti. Oldukça güzel yerler. Zor bir hayattı fakat güzel yerlerdi.
Işkınlar muhteşem. Gerçekten kalın büyük olmasına rağmen e, oldukça sulu. E, gölge almayan yerlerden toplamaya çalışıyorum. yirmi beş Haziran yirmi beş Haziran itibariyle çok fazla e, ışkın kalmaz zaten. Evet, etrafım alabildiğine ışkın. Şöyle. Biliyorum canınız çekiyor ama yani bu bir zevk işi. Bu ihtiyaç meselesi değil. Gerçekten zorlu yollardan geldim. Erzurum Pasinler Yastıktepe Yaylası iki bin sekiz yüz metre seviyesi. Şu anda bu mevsimde bunu bulmak biraz güç. Müthiş. <laughs> Görüyorsunuz. Su gibi. Adeta eriyor. Evet. Zorlu maceraların peşindeyim. Işkın peşindeyim yine. Arazi oldukça sarp. En yüksek noktadakini alacağım. Bu kart şurada var. Buradan alayım. Hop. Vay be. Evet. Aldım aldım. En zirve bu. Daha ötesi yok. Işkın arama macerası. Işkına mı yanayım? Manzaraya mı? Geldiğim yola mı? Şu doğaya mı? Muhteşem. Anlatılmaz yaşanır. Gelin yaşayın. Yaşayabilirseniz.
Tamam.
Evet. Işkınlarımızı topladık. Gidiyoruz. Püskülleri niye çıkarmadım? Taze kalsın diye. Tamam mı? Aldığınız zaman kesinlikle püsküllerini yiyene kadar çıkarmayın. Aksi takdirde e, kartlaşır, erken kurur ve tadı bozulur. Çantamı doldurup gideceğim inşallah. Böyle sarp kayalık araziler. Üst taraftan giriş yaptım. Alt taraftan giriş olması neredeyse imkansız. Zirveye tırmandıktan sonra zirveden indim. Muhteşem gezmesi ayrı bir zevk. Tabii zorlu. Yemesi tarif edilemez bir tat.
Evet, dönüş yolundayız artık. Akşam altı oldu. Alabildiğine her taraf büyükbaş hayvanlar. Evet. Şöyle bir gidiyoruz. Şırıl şırıl sular. At üstünde olduğum için biraz titreme yapıyor. Telefon. Bu da ben. Evet. Yastıktepe köyünün Kireçli mezrasının komundayız. Ee, Doğu Anadolu'nun e, klasik kom yerleşmeleri, mezra yerleşmeleri, büyükbaş hayvancılığın yapıldığı alanlar. Evet, nihayet koma vardık.
Nihayet geldi.
Atlarımızı suvarıyoruz şöyle. Atlarımız su içtikten sonra şöyle yoldan köye doğru ineceğiz. Senin adın neydi? Ney? Ömer. Ömer. Güzel. Toti. Bugün bana arkadaşlar. Evet.